ETSO Başkanı İdris Alan, Karakoçan'da iş insanları ve vatandaşlarla bir araya gelerek istişarelerde bulundu. Karakoçan'da termal OSB kurmak istediklerini söyleyen Başkan Alan, Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu'nun da Elazığ için önemli bir şans olduğunu vurguladı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, Karakoçan'da gerçekleştirdiği bir dizi ziyaretlerde iş insanları ve vatandaşların sorunlarını dinledi. Karakoçan'a yeni yatırımlar kazandırmak istediklerini belirten Başkan Alan, özellikle Termal Organize Sanayi Bölgesi projesiyle ilçenin ekonomik potansiyelini artırmayı hedeflediklerini söyledi.
Termal OSB'yi kurmak istiyoruz. Tabii orada suyun derecesi ne kadar, o su sebze üretmeye uygun mu, seracılık yapmaya uygun mu? Onunla ilgili bir uygun mu bilmiyorum.
Biraz düşük çıktı da.
Yani
orada bir sıkıntı daha var. O suyu satışı şey yapıldı, kullanım hakkı bir firmaya verildi. Daha önce onu kiralayıp otel yapma taahhüdü veren firma daha sonradan o suyun kullanım hakkını aldı. Ama hiçbir...
Yani şimdi hayır, şimdi firmaya verilmiş de bu Kur'an ayeti değil. Yani firmaya verildiği gibi bir kararla firmanın elinden alınır, vatandaşın hizmetine sunulur. Yani o konuyla elimizden gelen her şeyi yaparız. O konuda bir tereddütünüz olmasın.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu'nun vizyoner girişimciliği ve üretim odaklı yaklaşımından övgüyle söz eden Başkan Alan, Vali Hatipoğlu'nun ilin ve ilçelerin gelişimi için büyük bir şans olduğunu vurguladı.
Sayın Valim gerçekten de kıymetli Karakoçanlı hemşerilerim, gerçekten de çok dolu, birikimli bir valimiz var. Yani ilin menfaatine, ilçenin çıkarlarına olacak her şeyde Vali Bey bu işleri çok seviyor. Üreticinin, sanayicinin önünü açan bir valimiz var. Yani inanın hangi problem, hangi konuyla ilgili Sayın Valimizin yanına gidersek Sayın Valimizin kapısı sonuna kadar açıktır. Onun adına ben burada size söz veriyorum. Sayın Hocam, bu konuyla ilgili bir çalışma yapın. En kısa zamanda Sayın Valimizin de yanına gidelim.